Hadi lan.
Ver oğlum şunu.
Boş mu dolu mu?
Boş. Lan gerizekalı boş olarak
Ama şişyene ha. Ama kuva ama. Ha? Ama sakva kamera. Belki de Cihan da az.
Yani bırak. Para Emircan abi her sefer bak bir daha dışarıda karşına vallahi basarım şamarı bak.
Para var iken o yalan da o yana bu yana alıyor.
Ben bu kadar söyleyeyim. İki de bir daha basarım şamarı.
Öyle yapmam.
Boşla ver.
Bir daha kaldırmıyorum. Boş. Boş sayıyor ya.
Baba Tamam boş sayıyorum zaten ben kaldırdım.
Ha zorla bak geçirir baba.
Boş dolu söyle.
Baba kaldırdım zaten boş sayıyorum ben.
Oğlum boş de o zaman. Adama boş de.
Ne diyorsun oğlum?
Ya laf anlama sen de az dur ya.
Oynama.
Az kaldı hadi ya.
Az dur ya.
Bitecek.
Acele sen iyi çocuğa benziyorsun. Ama bir kusurum var. Bu parayı elinde sıkma fazla.
Cihan dayıysa kim şüpheleniyorsa söylesin.
Kanter yapar. Siz kimi diyorsunuz? Ben kamera diyorum.
He böyle söyleyin. Belki tutturacaksınız.
Baba bana bakma.
Zaten 150 abi daha ne şansı var ki? Ya ona ya ona.
Ha? İşte.
Ben kamera diyorum. O da kamera. Sen kimi diyorsun? Baba yüzü verir misin bana?
Na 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 sıra
Kemeri ver arkadaşlar.
Aç demedi
bende.
Sen mi?
ki yüzüğü verir misin dedi.
Ha ben vurdum.
Yüzük mü o para? Eyvah yine gitti. Dayak.
Efendim Allah.
Aç.
Yukarıda camideyim.
Nasıl vurulmuş buradan oğlum?
Yok yok.
Ha?
Biz yüzük oyunu oynuyoruz. Oğlum tamam biz yüzük oyunu oynuyoruz. Siz geçin ben geliyorum.
Az açın İsmet.
Sağ ol abi görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz abi.
Benim telefon çalıyor. Benim yerime geçsene.
Yok lan otur. Otur lan.
O zaman dayak sırası geldi mi aynı otur o zaman. Öyle olur.
Arkadaşlar kusura bakmayın telefon sessizdeymiş de.
Vallahi Allah.
S S S S açtım.
Ne yapacağız?
Ne? Kaçmak için L yapma kardeş.
L yok. Bizde hep D var ileri.
Işık yakın masanın altına göremiyor.
Kim lan? Demin ne güzel yakıyordun. Aa nerede?
Amenos.
Amen.
Amisos. Samsun Aslanlar Tepesi.
Demek geri mi oynadı oğlum
Ha demin ben oynadım. Hadi.
Ver ayağını. Ver ayağını.
İsmet mahsus o yana bu yana bakıyor. Sanki para yokmuş gibi.
Ver İsmet parayı.
Oo.
Parayı ver lan.
Tahmin yürüteceksin de. Öyle değil oğlum.
Tamam parayı buldum.
El işte.
Ama ne biliyor musun? Şimdi tek kişi
Abi bu işi
Bir kişi alsaydım parayı ver derdim.
kalıyor.
Üç kişi oynuyor.
Parayı bol Ne alaka ya?
İki kişi kalsaydı parayı verdi.
İsmet kaldırabiliyorsun hadi. Yok şimdi tek kişi kalıyor yani.
Nasıl
Öyle bir şey mi kural mı var ya?
Para bu yanki elde. Maksud o bir eli sıkıyor.
Na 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 na
Amkenari.
Evet büyük duruşma.
O bir eli mahsus sıkıyor. Beyaz kalmış.
Genelde sağ elinde olur. İyi düşünün.
O bir eli.
na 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 na.
La bunun sağ eli de aynı, sol eli de aynı. Hangisi?
Sol el sol.
Genelde sağ elinde olur arkadaşlar.
Goya bevru çiğraus.
Sol elinde değilse ben vuracağım sana.
Yusuf'u dinleyeyim ben hadi.
Yani öyle şüpheleniyor.
Genelde sağ elinde olur.
Dolu.
Doğru
Dur.
Yusuf'u dinliyoruz abi.
Ben durdum. Ne oldu?
Ben vurayım. Ben Allah aşkına.
Vurun da.
Benim yerime de vursun.
Haydi.
Öbür el öbür el.
Ha.
Vur. Vur iş ya Allah.
Az dur ha.
Yerime de vur.
Yalandan moralini bozmana gerek yok kardeşim.
Dur ayır sana.
Bu bir oyun.
Sıra bendeymiş la.
Korkma.
Ben hiç vurmadım. Sen vurdun oğlum demin.
Az çek buraya.
Az ileri götürdü.
Ver. Verir misin ya bunu?
Dur abi.
Bence demir tarafını çevir.
Hadi oğlum.
Ya ne yapalım?
Abi.
Demir tarafı çevir ama sen vurmuyorsun zaten.
Ver adama ver oğlum alıştırsın.
Abi
Beni dinleyin bak.
Ulan geri alıyorlar parayı ya.
Hırslı vuramıyor ki.
Niye diyorlar?
Çok az vurdu.
Ne uyanık la.
Böyle yapıyor.
Parayı onlar saklıyorlar.
Bak.
Ne uyanık la.
Para bende arkadaşlar.
Bak beni dinleyeceksiniz.
Aç oğlum.
Şah dedim.
Hadi gel Allah.
Az geri al geri.
Buldurdum size.
Arkadaşlar biz pes ediyoruz.
Ben söyleyeyim mi? İhtiyaç molası hadi.
Dur oğlum hemen vereyim. Aslında bunlar çayla fıstığı
Bunlar çok az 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 vuruyor.
Abi olması lazım.
ısmarlamaları lazım.
Kime?
Şey onlara.
Desene desene.
Çayla fıstığı ısmarlamaları lazım bunların. Çek. Sen ikisi boş yere.
Sen de boş ol.
Ver.
Vay anasını.
Ya Allah kahretmesin ya.
Kemerim nerede?
Orada orada.
Çek tulumbayı.
Aha.
Çek çek çek.
Yok az az çek buraya.
Kremini sür. Ay yavrum. Seni çalış.
Senin yerine bir daha ben vuracağım ha.
Da elde kaldı ya.
Oğlum tırnağım battı lan.
Senin yerine bir daha ben vuracağım.
Bak tırnağım battı tırnağım.
Gözüm açtı.
Ay etme.
Böyle ne yapıyorsun oğlum?
Hayır. Benim el hareketlerim yok.
Yok yok.
Vallahi
La bende tırnak yok ki.
Aha.
Tırnak yok.
Adam direkt sana yakıyor zaten ilk başta.
Niye ağlıyorsun?
Yok abi gözüm.
Çık deyince çıkacağım ya.
Çık.
Bir anda geldiler ya la tam.
Kayışı ver.
Oo.
Kayışı ver dayı.
Ver kafayı ver.
Vallahi iyi geldi ya.
Kayışı ver.
Ver parayı ver bize.
Kafayı ver.
Anasını satayım. Dayak şimdi kutlayacak. Bak seyret.
Tokatlara bir şaka at yani.
Ha. Seyret bak.
Kolaysa kolaysa.
Kaçtan aşağı olmaz? 300'den aşağı olmuyordu ya.
Bu çok uzattı elini. Çok uzattı vuramazsın diye. Bu elini çok uzattı.
Elini bir daha uzatırsak çok
Ne oğlum ben açmıyorum, ben elimi uzatıyorum ya. Anlatsana ya. Sen vuramazsan ben de abi.
Aa, az önce vurdum.
O yara bantı ne oluyor?
Tırnağa battı tırnağa.
El patladı el.
Tırnağa patladı.
El patladı.
El patladı.
O kadar dayak yedi.
Yok abi tırnağa geldi ya.
Sen ikisi boş yenim. İkisi boş senin.
Aha. Aha yine de.
Çocuk da alış.
Çocuk da alış.
İsmet'in yerine geçti. Daha bırakmam öyle.
Harbi sahne sahne. İyi vur lan.
Ömer yavaş vuruyor ya.
Dayağı sen mi tutuyor?
Oğlum yeter de daha.
Ömer.
Oğlum vuramıyorsan ben
Ömer.
Adam ne yeter
vuracağım.
Yok ya yavaş vuruyor ya.
adam
Arkadaşlar.
Sen Kemal Kılıçdaroğlu gibi bunlardan üstünlüğü yapıyor.
Arkadaşlar kemer sırası araba 3 el kullandım. Ben pes ediyorum abi.
Ben
Hadi hadi.
Ediyorum.
de pes edeyim abi.
Ben.